Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim. Bir Zula videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. Favela haritasında rekabet giriyorum. Dedim ki bu akşam farklı bir harita olsun. Hep Safranbolu, hep Safranbolu. Sizin de sıkılmamanız için, hem ben de sıkıldım artık. Dedim bir favela gireyim. En oynayamadığımız harita arkadaşlar. En çok zorlandığımız harita favela. Çünkü bomba kurmadayken herkes biraz zorlanıyor arkadaşlar. Zorlanmaya öyle rahat çatır çutur gireyim falan. Daracık bir kapıdan sokuyor seni A'ya. Hani köprü gitsen köprü de küçücük. Alttan gideyim desen adam yukarıdan seni çok net görüyor. Yani bomba kurarken sıkıntılı bir harita arkadaşlar. Diğer korumadayken daha geniş çaplı tabii tutabiliyorsunuz her yeri. Ben de dedim ki izleyicilerime bir sürpriz yapayım ve onlara favela haritasını izlettireyim dedim. İnşallah kazanırız bakalım. Umudum o yönde. Güzel bir takıma denk gelirsek, denk bir takım olursa, biraz da çekişme olursa güzel oluyor. Silah milah bir şey kalmadı ki bizde. Zula'da bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu aralar ZP vermiyor. Yani elinden geldiğince insanları oyuna para yatırmaya teşvik ediyor. Vons'ları falan da çağırlar. Vons'lar iyi oyuncu. Onlar güzel yayıncı arkadaşlar. Onların bayağı da izleyicisi var. Onlara anons veriyorsun. Ya anonsu satın alınabilir yap bari. Biz de bir anons yapalım. Biz de şey yapalım. Hani yok yani arkadaşlar. Zula maalesef gözümden düşüyor. Fırat bile arkadaşlar Valorant oynayabilirim abi bundan sonra dedi Tease. Valorant'a gireceğim falan dedi. Ya en güzeli Valorant arkadaşlar. Ya bu Zula gerçekten oyun oyun değil ya.
Bomba bölgelerini koru.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hadi.
Hepimiz buraya geldik, bir kişi orada.
Tam kafadan. İki kişi, bir kişi kaldı.
Nerede lan bu? Oo, kendi base'indeymiş.
Zula kazandı.
Ne çalıyor oğlum?
Kanka vallahi kusura bakma da ben tam önüme gelince
Bomba bölgelerini koru.
Sıkıntı yok ya makara.
kusura bakma abi.
Can sağ olasın.
Ekip iyi gibi görünüyor arkadaşlar. Güzel bir ekibe benziyor.
Aynen. Tamam sen.
Canı bir köprü koşuyor.
İkinci mi abi? İkisi de beyaz ama.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Vallahi yırttılar adamın boxer'ını.
Bomba bölgelerini koru.
Bu taraf kolay arkadaşlar. Bu tarafta yer tutmak daha kolay anlattığım gibi. Yalnız o tarafa geçince ne yapacağız o önemli. Burada alıyoruz iki kill, iki el iki el. Diyoruz bakalım. Oh.
Bir kişi kaldı.
Kapı kapı canı bir.
Zula kazandı.
Helal.
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
Takım efsane ya. Çocuklar harbi oynuyor yani. Bunlar favelacı galiba arkadaşlar. Biz favelacı değil, biz safrancıyız.
Bir kişi kaldı.
Yılanda. En arkada yatıyor abi. Bence göstermeyin.
Merdivende mi?
Adam yılandaydı ama yukarıya dikkat et istersen.
Tam kafadan. Zula kazandı.
Hop bir kişi çıktı.
Bomba bölgelerini koru.
Bu takıma dayanamadılar arkadaşlar. Oo. Kendim abi.
Ana helal lan. Güzel vurdu vallahi.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Haydi Anadolu. Yol kardeşlik yolu. Oldu maç 5-0.
Bak griden.
Bir kişi kaldı.
Gri gri.
Yeşil.
İki kişi.
Yeşilde.
Anam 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 canım kalmadı.
Zula kazandı.
Ah.
Bomba bölgelerini koru.
4 kişi kalmaları kötü oldu. Lakin yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Bu saatte de saat olmuş gece 1, bir video daha uğraşamam yani. Genelde 4 kişileri paylaşmıyorum arkadaşlar. Oyun takılıyor arada bir. Bu akşam bu oyunda bir bozuk.
Bir kişi kaldı.
Lan manav manav manav. Helal.
Zula kazandı.
Öldüğü yere bir pıslatalım.
Bomba bölgelerini koru.
Manav nere dedim bir an arkadaşlar, kal geldi. Oo, A bomboş. A balkon var. Kısa geliyor.
Altta yeşilde merdivende solunda.
Kısa vardı. Oh.
Benim en son.
Helal helal olsun.
Gladio kazandı.
Bu da nazar olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Olsun hadi olsun. Yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu. Ulan biri nerede biri nerede ya?
Altta bu, altta.
Canı bir, canı bir. Helal.
Zula kazandı.
8 birlik gibi bir rekor geliyor arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Tam kafadan. İki kişi, bir kişi kaldı.
B'de kutu arkası.
Bomba kuruldu.
Anam hala bakay.
Zula kazandı.
Uf, helal helal.
Bombayı kur ve patlat.
Adamlar var ya patates çıkardı, patates. Ya ah, 2 saat baktık oraya gelmedi.
Lastik var bir tane.
Bu sağındaydı. Hadi be.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Lan o nereden çıktı? <clears throat>
İki kişi, bir kişi kaldı.
Hiç affetmem, kurarım bombayı.
B'de pusuyor.
Bomba kuruldu.
Çamaşır geçti.
Yedi benden. Merdiven geliyor.
Biraz.
Verdukeli.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
AFK kalmasaydı bizim adam iyiydi.
Bombayı kur ve patlat.
Bizim adamlar lastiğe demek ki sağlam bomba atıyor ki abi. Lan bombaya bak, yukarıda patlıyor, beni sallıyor ya. Bu niye AFK kalıp duruyor ya?
Lastik gibi.
Gladio kazandı.
Bu ne oğlum ya?
Bombayı kur ve patlat.
Vodka satayması ya. Bak gene duruyor AFK.
Tek başınasın. Gladio kazandı.
Yok adamlar bilmiyorum ya, bizimkiler basmıyor şu anda.
Bombayı kur ve patlat.
Dur bakayım oraya fırlayıp.
Alt.
<laughs> Bir de maçı veriyor muymuşuz burada 4 kişiye?
Gladio kazandı.
Yok abi, ben de bekleyeceğim artık ya, yeter valla. Ne güzel oynuyordum.
Hep beraber gerek dalak şunları.
Bombayı kur ve patlat.
Dört kişiler ya. Lastik yedi. Bir kapıda. Lastiğin orada. Burak'ın yerde.
Tek başınasın.
Abi.
Lider katili.
Tamam tamam.
İki kişi, bir kişi kaldı. Üç kişi.
Buna vurdum ben bayağı helal.
Helal.
Zula kazandı.
Elinize sağlık, Allah'a emanet olun.
Eyvallah, elinize sağlık.
Ne olasın.
Arkadaşlar Sonel şov mu yaptım?
Maçı kazandın.
Ne yaptım ya? Sonel toparladım ya. Oh, kendime göre oynadım arkadaşlar. Kendi kafama göre. Alacağımız şurada. O öbürkü lastikten çıkmasaydı bence ölmezdi. Bak verdiği ZP'ye bak arkadaşlar. Şuraya bakın, 664. 8 Ağustos 2024. Burada saat de yazıyor. Bakın <laughs> arkadaşlar en üstte. Ağustos kasası. Para ver lan. Yok. Vermez arkadaşlar. Tövbeli oyun. Para mara vermiyor maalesef. Ya arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Sizler için farklı bir videoda farklı bir harita çekeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.